Orhan Bursalı, İşte hesap, 25 ila 30 neyin yüzdesi? AKP %25, 30'da çakılı kaldı, daha aşağı inmez mi, sorusunu salı günü ortaya attım ve epey yanıt geldi sizlerden de ama izninizle önce bu ikinci yazımı tamamlayayım. Başka ülkelerde olsa, en azından Avrupa'da, ülkeyi çökerten iktidarların dibe vurması ve iktidardan düşmesi, daha seçim bile olmadan istifası söz konusu olabiliyor. Ama AKP hala seçim kazanma umudunu taşıyor ve anketlerin hemen tümünde en yakın rakibi CHP'den %5 oy farkla birinci parti. Siyasal iktisat bilimcilerinin çok geniş deneyimleriyle çelişen bir durum var, bunca işsizliğe, pahalılığa rağmen oylarında bir taban yapmış gözüküyor. Şüphesiz bu oy oranı ortağının desteğine rağmen yarın seçim olsa kendisine seçim kazandırır mı? Hayır, bu başka bir açı. Burada net soru, 1,5 yıl sonra bile kazanma umutlarını sıfırlayacak bir oy oranına neden inmediğidir. Tarihsel, kültürel ve benzeri. Çok nedeni var ama bunlar arasında belirleyici gördüğüm 3 nokta üzerinde duracağım. 1. İdeolojik parti tutumu ve derin damar oyu, AKP'nin düşünce kökleri, ta Osmanlı'ya kadar uzanıyor. Ne kadar laiklik düşmanı, kadın düşmanı, şeriat yönetimi talebi, din iman, hacı hoca üzerine kurulan siyasetin kuyruğuna takılma, Atatürk hatta Cumhuriyet düşmanlığı üzerine gelen bir ideolojik siyasal görüş, AKP'nin hepsini kucaklayan kalın çizgisinde sürüyor. Erbakan döneminde bu çizginin oy oranı %8 gibi hesap ediliyordu. ANAP, Doğru Yol, DP vesaire gibi, merkez sağ olarak nitelendirilen partilerin ülkeyi sık sık çöküşe götürmeleri sonucu, sağ, IN umudu olarak Erbakan %21,38'e kadar yükseldi ve iktidara ortak oldu. %15 derin damar oyu. Refah'ın kapatılması üzerine, parti içinden İstanbul Belediye Başkanlığı'nda, yıldızı parlayan, RTE, Gül arkadaşlarının hareketi, yeni bir programla, AKP ile Refah'ın seçmenini devraldı, diğer mirasçısı Saadet ise minik kaldı, bugün de öyle. AKP %20 oy potansiyeli ile iktidar savaşını başlattı, üstüne üstlük, merkez sağdan daha sosyal demokratlardan devşirdiği politikacılarla, 2002 seçimlerinde %34'ü aşan oyla tek başına iktidar oldu. Başlangıç, aslında olağan dışı. Ekonomi yürü ya kulum dedi, Avrupa'dan büyük destek, ülkeye akan trilyon dolarlar, doğrudan yatırımlarla, 5 kez genel seçim kazandı. Neden? Çünkü seçim kazanmada esas da, ekonomi her şeydir. 2015'e kadar. Buradan bir oy özeti, AKP geçmişin bir ideolojik çizgisini devraldı, katı siyasal ideolojik oyu %8'e, 20 yıllık iktidarı boyunca şüphesiz %5 kadar daha eklemiştir. Saadet, yeniden Refah'da %1,5'te hesap edin. %15 oy, AKP'nin derin damar oyudur. Yeni AKP zenginleri. 2. Yeni zengin sınıf, AKP, iktidarı boyunca, buna ek olarak, ekonomi politikalarıyla, yeni bir sınıf yarattı, zenginleştirdi. AKP'nin maddi olarak yükselen sınıfı, geri kalan %15'lik kesimi anlatır.
Geçmişin derin damarı da büyük ölçüde zenginleşen bu yeni sınıfın içindedir. 3. RTE kültü, bugün çakılı kaldığı %25-30 bandı içinde, aynı zamanda bir üçüncü olgu olarak Recep Tayyip Erdoğan kültü vardır. RTE, hem derin damarı hem AKP zenginlerini hem de bir artı olarak yarattığı kendi heykelini temsil ediyor. Bu kült heykeli, RTE, beraber yola çıktığı tüm eski politikacıları tasfiye ederek oluşturdu, bu, tek adam heykelidir. Aslında AKP, Recep Tayyip Erdoğan demektir. Bu nedenle AKP %25-30'ların altına inmez, bu tabana oturmuştur. Ne zamana kadar? AKP'nin ilk seçimde iktidarı kaybetmesine kadar. Kaybetse bile oy tabanını koruyabilir. Ama RTE'nin liderlikten ayrılmasıyla, artık %30'luk seçmeni bir arada tutmasının koşulları da kalmaz. Bugünkü AKP kadroları dışında dışarıdan bir lider gündeme gelir. Suçlu muhalefet mi? Yüzeysel değerlendirmeler kolaydır, iktidar pohpohçularınınki dahil, pek çok yorum, eğer %25'in altına düşmüyorsa, o zaman kabahat muhalefette, CHP'de, İYİ Parti'de ve benzeri. Halka güven vermiyorlar, millet de AKP'den kopması gerektiği kadar kopmuyor, uzaklaşmıyor, iki arada bir derede duruyor. Yine umudunu AKP'de tutmayı sürdürüyor. Görüşünü ileri sürüyor. İyi muhalefetin getirebileceği bir iki oy olsa bile AKP'nin %20 ve aşağılara düşebileceği şimdilik bir hayaldir. Fakat iktidar yine de aslanın ağzındadır ve muhalefet çok iyi hazırlanmak, güven vermek zorundadır. İktidar hesabını ise şimdilik yeni seçim yasasıyla oluşturacağı seçim kurulları, yargı heyetleriyle kazanma üzerine kuruyor ki bu, ülke için bir felaket olur.